Başkasının uçanını nasıl uçururuz adlı videodan hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu çok basit. Başkasının uçan güvercinini yakalıyorsunuz. Konuşmayı da beceremedik. Uzun zaman oldu kendi damımızda video atmıyoruz. Sürekli başka adamda çek çek çek. Arkadaşlar bundan önceki videoda Tamer abinin damında böyle hastalıklarla ilgili bir video çekmiştik. O videoda sizlere hastalıkların işte göz nezlesi, işte sulanmadır, urdu falan bunlardan bahsettik. O videoyu izlemeyenler varsa arkadaşlar bir önceki videoya tıklayarak izleyebilir. Ben kanalın en başarılı videosu olduğuna inanıyorum. Adım kadar da eminim. Şu YouTube'dan da zaten şöyle bir bildirim gelmiş. Bu video diğer videolara göre daha çok izleniyor. İzlenme süresi daha fazla ama görüntülenme sayısı daha az. Neden? Çünkü hastalık herkesin ilgi alanına girmiyor. Tabii hastalık nedir? İşte lazım olunca. Tabii arkadaşlar bunu lazım olmadan önce de öğrenmek gerekiyor. Her zamanki gibi şehrimiz rüzgarlı. Rüzgarlı havalarda ne yapıyoruz? Sinirleniyoruz. Neden sinirleniyoruz? Israrla rüzgar mikrofona vuruyor. Böyle rahatsız ediyor. Bakın şu an böyle pöfür pöfür vuruyor. Rüzgardan arkadaşlar rahatsızlık. Ama rüzgar bize ciddi anlamda lazımmış. Dün değil evvelsi gün rüzgar bayağı bir kesti. Rüzgar kesince arkadaşlar kuşlar inemez oldular. Gökyüzüne çekildiler. Böyle çatladılar. Bakın siyah gümüş kuyruğuma bakın. Ağzı açık. Çatladılar, inemediler. Ondan dolayı biraz rüzgar lazımmış. Yabancı geliyor falan. Uğraşıyoruz, indiremiyoruz. Kuşları ayırmıştım biliyorsunuz işte dişilerde, erkeklerde, yenilerde. Biraderim video seninle ilgili, sen orada geziyorsun. Yukarı çıkar mısın? Video seninle ilgili yani. Arkadaşlar videomuzun konusu kırmızı alaca. Bu kırmızı alacayı geçenlerde yakalamıştık. Rüzgardan dolayı artık kusura bakmayın. Benim elimde olan bir şey yok. İzlemek istemeyen arkadaşlarımız varsa bu video bayağı rüzgarlı olacak. Ben de o yüzden dolayı yüksek sesle konuşuyorum. Bunun bilincinde olalım. Ona göre de videomuzu izleyelim. Neyse arkadaşlar bu iş böyle olmayacak. Ben mikrofonu takmaya gidiyorum. Zaten kuşların yarısı gezmeye gitti. Bakın ta nerede geziyorlar. Yani 10-15 tane kadar orada. Kırmızı alaca burada. Burada. Arkadaşlar kırmızı alacadan sonra bir tane daha uçan kuşumuz var. Mikrofonu taktıktan sonra hemen geliyorum. Kırmızı alaca öte dursun. Evet arkadaşlar mikrofonu taktım. Artık ses ne kadar değişir bilmiyorum. Uçan. Nereye gidiyorsun? Dön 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 dön.
Geldi. Hem de iki tane oldular. Aynen. İki tane var. Bir keşfi, bir tane kırmızı. Hadi canım. Evet, bir kırmızı alaca içeriğine girdik ama farklı güvercinler geldi. Bakın kırmızı alaca. Bu başka bir kırmızı alaca, yabancı. Kuşun içinde üstte çivikliyor. Gök keşbir de burada. Anam, gök keşbir inecek gibi. Şuraya çökelim. Gök keşbir inecek gibi. Kuşlar inerse tabi. Bak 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 burada. Aha. Bakın sıyırdılar, yukarıya doğru çıktılar. Şahin abinin orada. Lan Şahin abi inecekler lan lan lan. İndiler lan. <laughs> İkisi bir indi. Bak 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 bak. Aha keşbir indi. İn. Yok, inemediler. Geliyorlar. Bunlar Şahin abinin değil. Bak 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 bak. Hala oraya bir şey yapıyorlar. Yok canım. Gittiler. Hem de en geriye gittiler. Arkadaşlar inmez inmez demeyin, bak bu kuşlar kızgınlığına iniyordu. Gördünüz, korudama inmeye çalıştılar. Bu da bizim şansımız olsun. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Kırmızı alacağımız zaten gezintilikte. Daha önce bu kırmızı alacayı yakalamıştık, bilenleriniz vardır. Bilmeyenler varsa birkaç önceki videodan izleyebilir. Biz bunu yakaladık. Bu kuş arkadaşlar şurada, tam şurada bak. Şurada aynı. Kuş besleyen biri vardı. Kuşlarını sattı. Bu kuş gelmiş. Siste bizim kuşumuzu yakalayan adamlara tutulmuş. Tabii oradan da buraya geldi. Burada kuş göremedi falan. Kızgınlığına indi arkadaşlar. Kızgınlık nedir? Kızgınlık şu dönemde arkadaşlar, eğer kuşunuz gezmeye gidiyorsa bilin ki gezmeye değil kaçmaya gidiyor. Eski yerini aramaya gidiyor. Şu an çiçek açım zamanı, kuşların yerini arama zamanı yani. Hani sürekli size videoda bahsediyoruz ya, işte şu döneme dikkat edin, şu döneme dikkat edin. İşte o dönem bu dönem arkadaşlar. Eğer ki yeni güverciniz varsa ve yavrudan yerinde değillerse ki havada dişileri de yoksa kesinlikle arkadaşlar o kuşları gündüz açmayın. Dikkat edin, bakın göğüs sahil hiç uçmamasına rağmen normalde uçmuyordu. Gel oğlum. Bak hiç uçmuyordu normalde.
Bugünlerde uçası tuttu. Bak bak bak, bir tane mor geldi. Mor geldi bir tane. Bak hem kanadı yeni çözülmüş. Ha, Tamer abiye mi iniyor? İlginç. Neyse, kırmızı alacağımız gene nereye gitti? Havada mı? Arkadaşlar zaten demeyeceğim size bu kuş nasıl uçar, nasıl uçurursunuz diye. Kuş zaten havada şu an uçuyor. Nasıl uçurmayı becerdim? Arkadaşlar şu beyazı görüyorsunuz. Şu beyazı onu kör tarıt ettim. Taktı. Yani kör tarıt nedir? Arkadaşlar gözü dişiden başka bir şeyi görmüyor. İstediği yere gitsin, istediği kuşla kalsın. O dişi neredeyse bu kuş oraya gelir. Uçan dişimi eş ettim. Bu şekilde uçurmayı başardık. Şu an bu kuşun uçtuğu üçüncü yer herhalde. Bir orada uçuyordu. Bir de o diğer tarafta uçuyordu. Ben bu kuşu daha önce akşamüstü indirmiştim, yakalayamamıştım. Oraya gitmişti. İkinci defa bakın Şahin abinin salının altından geliyorlar ikisi bir. Kesinlikle kuş yukarıya bakmıyor. Çünkü burada dişisi var. Eğer dişisi olmasa oraya kesinlikle gidecekti. Bak dişi nereye, kendisi oraya. İn oraya. Aferin. Bakın dişi nereye gidiyorsa kendisi oraya gidiyor. Ama siz bunu böyle kaideye almayın. Çünkü zaman geçtikçe dişiden soğumaya başlayacak. Dişiden soğumaya başladıkça ya oraya gidecek ya da eski yerine gidecek. Bunun önüne geçebilmek için arkadaşlar bu kuşu ben 2 gün daha uçurduktan sonra kanadını makaslayacağım. Artık önümüzdeki sezona, yani karışma zamanına kadar, tüy bitim zamanına kadar yerde kalacak. Bakın mesela sarıyı kırptım, bir alacayı kırptım. Bahari'nin kanadı açık uçuyor. Yukarı çıkar mısın? Şunu bir yukarıya çıkarayım ben. Çıkardık arkadaşlar. Oradan da uçuralım. Oradan da uçtu. Yan tarafı fazla göstermeyelim. Aile var çünkü orada. Bak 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 bak. Deli oğlan. Gelin hadi. Arkadaşlar şimdi yerde uçmayan kuşumuz kalmadı. Bir tane kırmızı güllü gibi getirmiştik, hatırlarsınız. Böyle bango kanat güllü. Onun da Tamer abinin kahvesi var. Kuşçu kahvesi. Şu an orada kuş yok diye. Onunla beraber bir dişiyi oraya koydum. Peşine eş ederek uçuruyoruz. Şöyle kuşları saydığım zaman arkadaşlar ciddi anlamda kuşların sayısında bayağı bir düşüş var.
Bu düşüşten dolayı kuşları bayağı yükseltmeye, yani çoğaltmaya amacımız var. Çünkü şöyle dikkat ediyorum. Az önce iki tane gördüğünüz kaçak geldi. Eğer kuş biraz daha kalabalık olsaydı onları burada yoğurup indirebilirdik. Zorlardık en azından. İkisi bir olmadı. Gerçi elimde kamera var. Kamera olduğu zaman arkadaşlar kaçak geliyor ama kamera olmadığı zaman kaçak gelmiyor. Sürekli video kaydı mı açsak, ne yapsak? Arkadaşlar Baharimiz uçuyor gördünüz. Kırmızı alaca zaten 2 saatten beri uçuyor. Şu an piyasada yok. Her zamanki gibi dişinin peşinde. Bak burada. Ne yapıyorsun lan? Kamil çık. Tek sorun her gördüğü beyazı dişi sanıyor. Bunu eş etmeden uçuruyoruz. Eşe koydum, eş olmadı. O kırmızı güllüyü de arkadaşlar niye oraya götürdüm onu da söyleyeyim. Dişiye koyuyorum, tenekeye kapatıyorum. Tenekede dişiyi dövüyor. Yani kesin erkek olduğunu biliyoruz kuşun. Dişiyi baya böyle bir eziyet yapıyor. Hard seviyor kendisi. O yüzden dolayı oraya götürdüm. Orası zaten büyük bir oda. Orada eş oldu. Bugün yarın zaten onu da getireceğim. Bir gün falan burada bağlı kalsın. Ki zaten orada hala kanadı bağlı. Bir gün burada kanadı bağlı kalsın. Dişiyle tenekede yatsın. Eminim ki uçacaktır. Bir tutsağımız daha var arkadaşlar. Onu da şimdi göstermeyeceğim. Artık onu uçarken gösteririz. Bu videonun başlığı da başkasının uçan güvercini nasıl uçar? Güzel bir başlık oldu. Sen ne yapıyorsun? Para? Bu arkadaşı uçuramadık bir türlü. Beceremedik. Dişinin peşine uçurmayı düşünüyoruz. Çünkü bayağı ham. Büyümüş. Büyüyene kadar da hiç kafesten dışarıya çıkmamış herhalde. Başka da bir açıklaması yoktur. Son bir kez hepsini uçurup arkadaşlar kaydımızı kapatalım. Bahri nerede? Yere inmedi değil mi? Aynen. Havada. Burada. Arkadaşlar kuşunuz gezmeye gidiyorsa ve dişisi yoksa, eğer ki yerinde yavrudan değilse, yani yavrudan koymamışsanız kesinlikle ve kesinlikle dikkat etmeniz gerek. Kuşu açmayın gerekirse, açıyorsanız da arkadaşlar kuşu kırpın, kanadını makaslayın. 8. aya kadar yerde kalsın. 4. ayda başlar. Yani bu zamanlarda 8. aya kadar devam eder. Az önce gördünüz o iki tane gelen başkasının uçanıydı ve yerlerine gittiler. Gördüğünüz gibi Şahin abinin orada kuş yoktu. Kuşsuz oraya inmeye çalıştılar. Buraya da ineceklerdi.
İnemediler. Çünkü kuşumuz az. Onları biraz yoğurmak gerekiyor. Veyahut da kuşları şu alt noktaya çevirmem, lefe kitlemem gerekiyordu. Ben ne yaptım? Kayıtlı olduğum için pek fazla uğraşmak istemedim. Çünkü böyle konularda sürekli video dağılıyor falan, video konusu. Dikkat etmemiz gerekiyor bunlara. Çünkü izleyiciler sıkılıyor. Sürekli konu değiştiği için bir konudan farklı konuya atlayınca da kafalar karışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşların ikisi de havada şu an karışsalar, etseler hiçbir yere gitmeyecekler. Bu arada arkadaşlar kuşların az olduğuna bakmayın. Kuşların yarısı gezmeye gitti. Yani kaçmaya gittiler. Gidenlerin çoğunun dişisi var. Bak biri geliyor. Göğüm geldi. O gelen göğ benim mi? Aynen. Arkadaşlar bu göğ bize senelerden beri burada. O yüzden dolayı bunda sıkıntı olmayacaktır. Bu göğün dişisi var. Gelen göğ şu. Bakın siyah gümüş kuyruk geliyor. Siyah gümüş kuyruk yavrudan beri burada. Sıkıntı yok. Şu göğün dişisi var. Bu da yavrudan beri burada. En fazla giden kuşları söyleyeyim arkadaşlar size. Mesela şu. Bununla beraber sürekli gidiyor. Bakın şekeriyle göy şu üstteki iki tane sürekli gidiyorlar. O şekeri yavrudan burada. O göğü postada bayağı zamandan beri burada. Yani bahri posta diyelim. Göğ posta demeyelim. O da bayağı zamandan beri burada ki dişi yani kızgınlığına tutulacak bir yeri yoktur. Onun haricinde çok giden kuşlardan arkadaşlar şu beyaz var. O da yavrudan beri burada. Bir şu iki tanesi var. İkisi de yeni bir Antep kuşu. Antep'ten almıştık bilirsiniz. Pakistan dışı çıktı. O kırmızı da arkadaşlar köy kuşu. Dişisiyle beraber gidiyorlar. Şu yüksek olan gözü büyük. Şafra İstanbul'u. Sizler ne diyorsunuz arkadaşlar? O da çok gidiyor. O da yavrudan beri burada. Tek yavrudan olmayan şu güllü var. Sarı takımlı. O da gittiği gibi geri geliyor. Yakın zamanda onu kırkarım. Ama şöyle bir şey de var arkadaşlar. Şu kuşlar, şu gövde yavrudan beri burada gidiyor. 2 saat gelmiyor. O yüzden dolayı kanadını bunun da makasladım. Bugün yarın arkadaşlar kırmızı alacayı makaslarım. Ondan sonra o gösterdiğim o sarı takımlı olan keşbir makaslarım. Onun haricinde makaslayacağım kuş arkadaşlar. Bahriyi kırpmayacağım. Biraz uçması gerek. Çünkü o kuş ham, yırtılması lazım. Onu kırpmam. Bir de kırmızı güllü var oradaki. O kırmızı güllüyü de zaten biliyorsunuz. Bahriyle falan gelmişti. Onu da arkadaşlar birkaç gün uçtuktan sonra kırparız. Arkadaşlar bu videomuz bu şekilde oldu. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videoların devamının gelmesi için kanala abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.